Hakikaten Allah bizi öyle bir imtihan ediyor ki, diyor ki bak kulum, seni imtihan edeceğim, seni yıpratacağım. Çok üzüleceksin, çok bunalacaksın ama bak bu imtihanı geç, sana ben öyle bir cennet vereceğim ki bir daha dönüp ardına bakmayacaksın. Her şeyi unutacaksın. Bütün yaşadıklarını. Ama şu imtihanı geç diyor. Bana isyan etme. Ben seni buraya imtihan etmek için gönderdim. Kur'an-ı Kerim'de çok güzel bir ayet var. Bak diyor ki mallarınız ve evlatlarınız sizler için birer imtihandır. Bak bu zamanda şöyle bir bak etrafına. Ne kadar adam var değil mi? Mala tapan. Söz olarak demiyor. Ben bardağa tapıyorum demiyor. Binama tapıyorum demiyor. Telefonuma tapıyorum demiyor ki adam. Arabama tapıyorum demiyor. Ama tapar gibi yaşıyor yani.